Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte Nurullah. Ee, Bugün Paribus hakkında video yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, Paribus'ta son yaşanan gelişmeler olacak ve en önemli gelişmelerden bir tanesi de projedeki bir kış ısıtıcısı adı altındaki bir blog olacak. Bu blogda gördüğünüz üzere Paribus'un P B X tokeni yakıldı. Bu token yakıldıktan sonra fiyatta nasıl bir değişiklikler oldu, bu nasıl yansıdı, onun ile ilgili burada videoya bakacağız arkadaşlar. iki bin yirmi üçün bugüne kadarki en büyük yan, yanığımızla başlıyoruz. Yani aylık yanmalar yerel tokenimizin deflasyon vaadine bağlı kalmasını sağlar. Daha önce olduğu gibi algoritmik olarak tanımlanmış deflasyon hacmi teşvikimize dayalı olarak yakılacak token sayısını da hesaplıyor. Gördüğünüz gibi Paribus ve M P V ağında, yani başlatıldığına ilk ekosistemden yerine işlem ücretlerinden kaynaklanan yakmalar için P B X oluşturmaya başlayacağız ve her ay P B X miktarı ticaret hacimleri olarak dalgalanacak ve algoritma ekosisteminizin değerini korumak için adapte, adapte olacaktır. Bu döngü için hesaplanan miktar yüz bir milyon iki yüz otuz dört bin beş yüz elli altı P B X olacak. Yani bu tutar cari fiyatlara seksen yedi bin dolara denk gelmektedir. Bunun ile ilgili arkadaşlar biz Etherscan üzerinden bu yakımı direkt olarak direkt olarak bakabileceğiz arkadaşlar. Bakın, yani şuradaki Paribus yakımını buradan bakabilirsiniz. Ee, arkadaşlar başka da enteresan olaylar ya, e, gelişiyor. Yani bu yakımın olduğuna tabii ki zamanı geçti. Yani yirmi iki gün önce oldu bu yakım ve gördüğünüz gibi yakım işleminde e, bu tür işler e, yapıldı. Ve yakımdan sonra arkadaşlar Paribus'un fiyatı nasıl etkilendi? Son yirmi dört saatte görüyorsunuz ki yüzde on artış var projede, e, P B X tokeninde ve market cap'ına baktığımız zaman altı yüz bin dolarlık market cap'ı var ve fully diluted market cap ise on bir on iki milyon dolara yakın. yirmi dört saatlik hacmi seksen sekiz bin dolar. Güzel bir rakam. P B X yani P B X token arkadaşlar KuCoin, Uniswap, Gate nokta i o, Orion Protocol gibi borsalarda da e, listeleniyor. Bu da işin e, güzel tarafı. Onun dışında arkadaşlar söylemem, söylemem gereken başka şeylerden bir tanesi de projenin zaten Medium hesabında e, tüm, tüm e, vloglar, yani yaşanan partnerlikler, gelişmeler düzenli olarak paylaşıyor. Buradan bakabilirsiniz.
E, YouTube kanalına bakmanızı da sizlere tavsiye ediyorum. YouTube kanalında yani e, neden Paribus önemli, neden decentralization ya da yani merke, merkezi olmayan neden önemli, yani buna benzer e, mini videoları da buradan izleyip e, bakabilirsiniz. E, isteyen bunlara da bakabilir. Arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. Eğer anlamadığınız yer varsa iletebilirsiniz. E, projeyi takip etmeyi unutmayın. Yakında güzel işler olacak. Hepinize e, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.